Tuana hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ya bir sürü maillerim var, iş yapıyorum ama ne yapacağız bugün?
Bugün size zihin haritalarını anlatacağım.
Hayda. Nereden çıktı şimdi?
Şimdi dedim ki şöyle bir öğrenme metodlarından konuşalım, öğrenmeyi öğrenmeyle ilgili konuşalım.
Ya mailler var, bilmem neler var. Şimdi sen zihin haritasını nereden buldun, nereden çıktın bunu anlatacaksın bana. Hadi anlat bakalım.
Şimdi bu karmaşanın içinde aydınlık bir yol olacak.
Oo, güzel.
<laughs> Şimdi zihin haritaları metodundan bahsedeceğim size.
Çok güzel.
Zihin haritaları sizin önünüzde yapmanız gereken bir sürü işi, öğrenmeniz gereken sayfalarca bilgiyi tek bir sayfada hem yazılı metinlerle hem görsellerle ikisini bağlayan ve sizin görsel hafıza, görsel zekanızı destekleyen bir öğrenme metodu.
E tam da şu anda onu yapıyorum. O kadar çok mail gelmiş ki bu maillere dönmeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya inanılmaz bir akış var. Bütün maillere dönmek lazım. Ya kafam karman çorman şu anda.
Şimdi mesela bunu nasıl çözebiliriz zihin haritalarında?
Hadi bakalım.
Ortaya bir mailler başlığı attık. Daire içine aldık maillerimizi. Sonra işte önemli olan burada maillerin önem sıralaması olması ve önem sıralamasının dışında da hangisinin daha öncelikli, hangisinin gecikse de problem olmayacak olarak ayrılması.
He, bu, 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 işte buna biz kendi hayatımızda da şey diyoruz. Beyaz yakalılar olarak böyle acil önemli işler, ikinci kare işler.
<laughs> Bunu nasıl ayırabiliriz? Şimdi ilk başta konu konu ayırabiliriz. İşte eğitimle ilgili olanlar, yurt dışı ile ilgili olanlar, özel hayat gibi gibi gibi. Sonra bunları kendi içerisinde eğitimle alakalı olanlar diyelim mesela. Lise ve üniversite olarak ayırabiliriz.
Süper.
Lisede yine sınıflara göre ayırabiliriz ya da işte alan seçimi, kariyer analizi, bilişsel fitleşme eğitimi gibi üç başlıkla ayırabiliriz.
Kendi verdiğimiz eğitimleri böyle.
Kendi verdiğiniz eğitimlerle.
Evet, yani velilere anlattığımız eğitimleri böyle sunabiliriz yani.
Onun dışında bunları sonra tek tek başlıklar altında öncelikli olanları renkli kalemlerle özellikle belirtip öncelik sıralamasına göre tek tek dalların uçlarındaki görevleri bitirdikten sonra ana temaya doğru, önemli işe doğru yukarıya doğru çıkabilirsiniz.
E sen şimdi derslerinde de böyle yapıyorsun ha.
<laughs> Evet.
Gerçekten. <laughs> Ne yapıyorsun?
Evet. Şimdi mesela neye örnek verelim? Kimyaya örnek verelim. Kimyada öğrenmem gereken kimyasal bağlar diye bir konu var. Şimdi ben bu kimyasal bağları kitaptan işlesem, işte önce kimyasal bağları veriyor, sonra onları ayırıyor, sonra hepsiyle ilgili ayrı ayrı detaylı bilgi veriyor. Bunların öğrenilmesi gereken örnekleri var. Böyle karman çorman bir şey.
Okuman lazım, tekrar geri dönmen lazım.
Tabii ki işte bu başlığı öğrendim. Bu sefer onları tekrar geri birbirine bağlamam lazım.
Evet. Bir de sürekli sayfa çeviriyorsun ya, o sayfa çevirmede zaman kaybediyorsun.
Yani bir yandan evet, az da olsa.
Bu. Bence ben, bence zaman kaybedilir. Yani sürekli böyle konuya döndün döndün.
Mesela coğrafyada o özellikle oluyor. Coğrafyada bir şeye bakıyorum. Mesela bugün ne öğrendik? Bitki toprak çeşitleriyle ilgili öğrendik. Toprak çeşitlerini öğreniyorum ama üç sayfa sonra toprak çeşitleri var. Ama sonra iki üç sayfa önceki o dünya haritasında toprak çeşitlerine göre olan haritaya geri dönüyorum mesela.
Çok güzel.
Arada. Zihin haritalarında ne yapıyoruz? Ortaya bir kimyadan devam ediyorum. Kimyasal bağlar diye ana dairemizi çiziyoruz. Sonra buradan tek tek dalları ayırıyoruz. Dalları nasıl ayırıyoruz? İşte kovalent bağlar, iyonik bağlar gibi gibi.
Çok güzel.
Sonra bu iyonik bağların kendi arasında çeşitleri olabilir ve bu çeşitlerin arasında da görselleştiriyoruz.
Sen <clears throat> bu arada sen şimdi bak benim o kadar çok işim varken sen bana zihin haritanı anlatıyorsun ya.
Burada önemli olan görselleştirme. Hı hı.
Dallara ayırıyoruz dedin ya.
Hı
O dallara ayırıyoruz dediğin noktada aslında ben görsel olarak da hayal ediyorum, biliyor musun?
Evet, zaten burada zihin haritalarının en önemli kısmı sizin üç sayfalık bir yazıyı uzun uzun böyle okuyup sıkılmadan tek bir sayfada haritalarla, görsellerle sizi bunaltmadan ve o zihninizde onun resim olarak kalmasını sağlıyor.
E çünkü yazılar akla gelmiyor.
Ama görsel akla geliyor.
Ve bir de ben şunu da hatırladım şimdi, sen bunları bana anlatınca ben eski bilgilerimi hatırlıyorum.
Hı hı.
Bir resim bin kelimeyi hatırlatıyor. Ama sen bin kelimeyi hatırlamak için ne kadar uğraşırız, değil mi?
Evet, aynen öyle. Bu kimyada da işte mesela kovalent bağ dedik. Kovalent bağya ne örnek verebilir? H iki O. H iki O molekülünün de görselini o haritada kullanıyoruz.
Çok güzel.
Böyle olunca yazıyla görseli birleştirmiş oluyoruz, birbirine bağlamış oluyoruz. Aynı zamanda anahtar kelimeleri kullanarak da şimdi mesela size bir şeyler uzun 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 anlatsam belki iki gün sonra bunu hatırlamayacaksınız.
Ay bu arada sen uzun uzadıya anlatırsan araya başka hayaller giriyor. Dikkatim, konsantrasyonum bozuluyor, zihnim başka yere gidiyor.
Evet.
Sonra tekrar senin söylediğin benim dikkatim etki alanıma girerse oraya geri dönüyorum.
Aynen öyle.
Bu ne oluyor? Sınıfta da böyle olmuyor mu?
Evet, sınıfta da öğretmen bir başlıyor ama orada öğrenci kopuyor, geri geliyor, sonra aradaki kısmı yakalamaya çalışıyor gibi gibi gibi.
Ya sen haritalarla anlattığında ya da haritalarla çalıştığında dikkatin ne oluyor?
Burada haritalarda şimdi normalde benim okumam gereken on sayfa var. E ben on sayfayı bir haritada şey yapınca zaten gözümde de büyümüyor yani. Büyük bir işi parçalara da bölmüş oluyorum aynı zamanda. O parçalarda dallar oluyor.
Ya sen bana <clears throat> sen bana her hafta gel şunu anlat.
<laughs>
Lütfen. Benim işimi kolaylaştırın ha.
Teşekkür ederim.
Vallahi eski bilgilerimi hatırladım ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne kadar güzel.
Evet, burada görsellerle birlikte ve anahtar kelimelerle özellikle onu söylüyordum. Bin kelimelik benim şimdi burada anlattıklarımı iki gün sonra belki hatırlamayacaksınız ama bu konuşmayla ilgili ben size on tane anahtar kelime verdim ve anahtar kelimelerin hepsi sizde ikişer üçer tane cümle aklınıza getirecek ve bütün konuşmayı aklınızda tamamlamış olacaksınız. Yani anahtar kelime kullanımı da zihin haritalarının başka bir avantajı.
Vallahi o kadar güzel anlattın ki sen ödev versen ben yaparım ha.
Estağfurullah, teşekkür ederim.
O kadar heyecanlandım yani.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Sonuç olarak beynimiz görseller ve bağlantılar yardımıyla bu bilgileri kalıcı hale getiriyor ve öğrenmeyi yönetmek geleceğimizi yönetmek anlamına geliyor.
Hem öğrenmeyi yönetiyoruz hem bilgiyi yönetiyoruz. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Aynen öyle.
Bu zihin haritaları eğitmenliğini ben sana devrediyorum artık. Ee, otomatik olarak sana geçsin.
Estağfurullah.
Bence geldikleri zaman senden eğitim alsınlar.
Yani benim okul sürecim devam ediyor ama bence geleceğini yönetmek isteyenler sizden zihin haritaları eğitimi alarak öğrenmeyi daha keyifli ve akılda kalıcı hale getirebilirler.
Çok teşekkür ediyoruz. Herkesi bekliyoruz.
Ben teşekkür ederim.